<laughs> Jerry, ciddiyim. Hiç bu kadar eğlenmemiştim.
Lafım olur dostum.
Teşekkür ederim. Veya beklesene, gazoz alayım.
Aha.
Aa, merhaba Josh. Burada ne işin var?
Burada olacağımı biliyordun. Drew'la hayalet canavarları izledim. En iyi arkadaşımla yani. Neden böyle giyindin?
Aa, bütün günü açık denizde balık avlayarak geçirince insan böyle giyiniyor işte.
Denize mi açıldınız?
Evet. En iyi arkadaşım Jerry ile hem de. Babasının teknesi var. Koca bir teknesi. Hem de motorlu.
Açık denizde balık tutmak hayalimdi biliyorsun.
Evet, hayaller ölür Josh. Tıpkı bu balık gibi. Doğru, işte okyanusun kokusu. Al bakalım, kokla.
Kıskançlığından böyle yapıyorsun. Çünkü yeni arkadaşım Drew senden daha iyi bir sen.
Hayır, asıl sen Jerry senden iyi bir sen olduğu için